Neyle devam edelim? Konuğumuz da geldi Mügeciğim.
Evet, konuğumuzu davet edelim.
Bak.
Ay konuğumuz.
Sarışın Afet efendim, Buket Dereoğlu.
<laughs> Sarışın Afet, bak oyuncu, tiyatrocu.
Hoş geldin. Bak fıkır fıkır.
Buket Dereoğlu.
Merhabalar.
Fıkır fıkır. Hoş geldin canım benim.
<laughs> Gel
Nasılsın?
Ah benim bebeklerim.
canım. <laughs>
Afet, afet.
Ay çok özlemişim. Bayağı oldu değil mi?
Biz de seni özlemişiz.
Evet.
Nasıl buldun Tarkan şarkısını diye soralım sana.
<laughs>
Alıştın mı?
Bak gelir gelmez başladık.
Evet.
Gelir gelmez yani. Bir kahve mi? Kahve yok yani.
Ne içersin? Ne içersin?
Kahve.
Kahve.
Biz de kahve içiyoruz.
Biz de kahvemizi içiyoruz, evet.
Kız haklı yani.
Güzel kahve eşliğinde sohbet.
Ay bir şey diyeceğim. Çok güzelsiniz. Cıvıl
Değil misin?
Sen de öylesin.
cıvılsınız.
Sen zaten doğuştan renklisin. Sarışın rengi.
Ay benim canım.
Orijinal sarışın. Orijinal lens değil. Güzel renkli gözleri var. Kırmızı rujları sürmüş. Bir içimiz açıldı.
Derken çık diye fırlarmış.
Lolita.
Ne, beğendiniz mi şarkıyı?
İşte söyledik, müzik o kadar baskın ki Tarkan'ın sesi geriye düşmüş. Klasik Tarkan şarkısı mı? Zamanla karar vereceğiz. Daha henüz oturtturamadık.
Ama hepimiz nasıl beklemişiz değil mi
Tabii ki.
Tabii,
özlemle?
Söz konusu Tarkan
tabii.
Çok özlemişiz.
olunca. Evet.
Yani evet, evet,
5 yıllık bir ara, az buz bir zaman değil.
Beğendin mi?
evet. Yani güzel ya. Niye ben...
Dinledikçe belki alışırız.
Evet yani bir de şey ya bu hani ritim anlamında ben zaten önce ritmi evet
Akılda kalıyor. Evet.
duyuyorum.
Nakaratı ezberliyorsun da diğer taraflarda biraz
Nakarat ondan sonra
Evet, evet.
zorlanıyorsun.
Yok, yok.
geliyor, ondan sonra diğer sözler.
Tabii.
Aynen, aynen.
Yani hoşuma gitti benim, evet.
Şimdi diğer haberle devam edelim.
Ben bir de bir şey söyleyeceğim.
Söyle Müge.
Klibi beğenmedim.
Klibi de.
Hayır.
Ya çok şöyle bir izledim de
Klip.
Klip biraz aceleye gelmiş.
yanlış bir şey söylemeyeyim. Önce hackliyor galiba. Aslında
Evet.
Evet.
herkes tüm iletişim
Evet. İletişim ağlarına ekliyor.
Tamam, kendini o hacklenme kapşonlu bilgisayar başında gayet havalı görünüyor.
ağlarına, ondan sonra da
O mavi ışık, hafif karanlık ama ondan sonraki bölüm biraz kamu spotu gibi.
evet zaten o kadar güzel ki. Yani evet çok güzel değil mi?
Tarkan.
Yani çok çok
Şu hallerini biraz İsmail YK'ya benzetenler de oldu özellikle Twitter'da.
ama Tarkan her zaman aynı.
Tarkan.
Tarkan.
Evet, hiç de yaş almıyor fazla değil mi?
Evet.
Hiç değişmiyor adam.
Evet, evet ya.
O 70'lerin başında, ortasında falan doğan, yani 70'lerde doğanlar kurtarıyor sanki.
Benim için Ajda ve Tarkan.
O kuşağa Allah özel bir şey <laughs> vermiş olabilir.
O benim kuşağım. <laughs>
Evet.
Evet, diğer haberimize devam edelim. Şimdi ekrana bir fotoğraf karesi getireceğiz efendim. Biz bu fotoğrafı görünce epey bir şaşırdık. Müge ile hemen Müge'ye de attım fotoğrafı.
Ya şaşırdım ben Tarkan
Müge ile dedik ki bu Farah Zeynep Abdullah mı yoksa Bergen mi diye Müge ilk cevabını söyle.
Bergen dedim.
<laughs>
<laughs>
Çok benzemiş değil mi?
Tabii ki de Bergen diye cevap verdi.
Aman dedim, Bergen dedim. <laughs>
Bergen'in hayatının anlatıldığı film 4 Mart'ta vizyona girecek ve filmde Bergen'i de Farah Zeynep Abdullah canlandırıyor.
Filmin yeni afişi yayınlandı. Farah sayfasından paylaştı.
Çok merak ediyorum.
Şöyle Instagram'da dolanıyorum. Şöyle baktım, ay Bergen'in fotoğrafını koymuşlar dedim. Demek ki dedim onu da dedim afişlerde böyle bir fotoğrafını kullan. Şöyle aşağı doğru indim. Sonra bir dakika dedim, tekrar bir yukarıya geldim ve fotoğrafı büyüttüm. Şuralardan anladım,
Muhteşem.
Evet, evet.
Evet.
gözden biraz anladım.
Evet.
Müge
Muhteşem.
Yani vallaha bilmiyorum.
dedim emin olamadım, sen de bir bakar mısın dedim. Müge dedi ki yok o Bergen.
Yok Bergen, hala bakıyorum Bergen. Yani
Çok başarılı,
İnanılmaz ya.
evet.
çok başarılı.
Çok çok güzel olmuş.
Şimdi o benzerliği görünce filmin fragmanını da izlemiştik. Fragman da çok başarılı. Ya insanın aklına ister istemez geri çevirdiğin rolü bir başkası kaptığında sonra için yanar mı yanmaz mı geldi?
Hikaye geliyor. O hikaye. Ha evet. Kim çevirmiş?
Serenay Sarıkaya hayır dedi.
Geri çevirme olmadı aslında. Şöyle bir
Ne oldu?
Evet.
şey oldu. Takvimler uyuşmadı. Önce Serenay oynayacaktı.
Ha.
Her şey iyi gidiyordu ama sonra bir çekimler ertelendi filan. Sonra takvimler uyuşmayınca Farah Zeynep Abdullah oldu.
Ne yapar eder?
İyi ki, iyi ki Farah olmuş, sana öyle söyleyeyim.
Takvimler uyuşurdu. Evet, evet,
İyi ki.
Çok güzel olmuş, cuk oturmuş.
kesinlikle.
Şu fotoğrafı paylaşırken üzerine isimlerini yazmak durumunda kaldık.
Gerçekten.
Çünkü ikiz gibi olmamış.
Çok.
Evet.
Bergen olmuş Farah Zeynep Abdullah.
Bergen olmuş.
Evet.
Evet. Evet. İnanılmaz ya.
Evet.
İnanılmaz.
Seyircilerimiz de yazdılar. Demet Evgar'a da gitmişti, iddia edilmişti, gittiği iddia edilmişti. İşte Serenay Sarıkaya var. Birkaç oyuncuyla daha görüşüldü ve Farah Zeynep Abdullah da Masumlar Apartmanı'ndan ayrıldığı için çok eleştirilmişti.
Evet hatırlıyorum.
Ayrılır ayrılmaz da hemen bu sete başladı. Şimdi yazıyorlar o zaman çok eleştirenler. Bak ayrıldı, bu işe başladı, bu iş onun için daha ses getiren bir noktaya gitti.
Ama bu sinema filmi değil mi? Yanlış
Sinema filmi.
Sinema filmi bu.
hatırlamıyorsam.
Evet.
Yani ayrılmadan da bunu çekebilirdi.
Çekebilirdi, yapabilirdi tabii.
İşte.
Başka sebeplerden dolayı oradan ayrıldı.
Evet.
Muhakkak, muhakkak ama çok başarılı olmuş. Gerçekten çok merak ediyorum ya.
Evet.
Hepimiz fragman izledik, fragman müthiş.
Evet. Evet.
Afişler, fotoğraflar gerçekten şahane.
Afişler çok iyi. Geriye film kaldı.
Bir tek neyi merak ediyorum biliyor musun?
<laughs> Ha.
Filmin yanı sıra.
Ses.
Bergen'in sesi, aynen öyle.
Evet, evet.
Evet.
Farah nasıl yorumladı Bergen şarkılarını, yoksa Bergen'in sesi mi kullanıldı? Çünkü Bergen'in sesi çok çok özel ve çok ender bir ses.
Bence Farah. Evet, Farah söylemiştir diye düşünüyorum. Tıpkı Müslüm Gürses de başrol
Ben de öyle düşünüyorum ya.
İşi çok zor.
oyuncusunun
Evet.
Timuçin Esen'in.
Timuçin'in.
Timuçin Esen'in söylediği gibi.
Doğru.
Evet.
Evet, o da çok güzel söylemişti.
Ama Müge işi çok zor.
Sanıyorum. Sanıyorum o söylemiştir.
Ya zor tabii ki.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Düşünsenize ne kadar güzel.
Evet.
Evet.
İzleyince göreceğiz yani.
Evet, evet.
Ya aslında bazen de bazı şeylerin dedikodusunu almamak ve bunu konuşmamak daha iyi.
Gizem, gizem.
O gizem
Gizem daha çekici oluyor.
bence de yani her konuda.
Her konuda, her konuda katılıyorum.
<laughs>
<laughs>